Evet arkadaşlar, stok takip programını devam ediyoruz. Burada arkadaşlar ufak bir değiştirmeler yaptım. Şu bölümle ilgili. Bu bölümleri yapmıştık arkadaşlar. Yedekleme yapmadık. Şurada kullanıcı bilgileri yaptım. Kullanıcı bilgilerinde sadece şifre değiştirme yapacak. Admin bilgilerinde şifre işlemleri, şifre işlemlerinden ise admin şifre ayarları, yani kendi şifresini vesaire, kullanıcı adını falan değiştirebilecek. Sonra kullanıcı bilgilerini görebilecek. Kullanıcıların, yani elemanların. Mail bilgileri ayarları. Mail bilgileri de ise arkadaşlar bu <clears throat> mail atacağı atılacak, mail atılacak bilgiler arkadaşlar ayarlarını buradan girecek. Admin, müdür veya her neyse. Web bilgileri ise arkadaşlar, bir saniye. Web bilgileri ise web şifre işlemlerini buradan girecek. Anlık aktarımda arkadaşlar sadece anlık aktarımda şey yapmayı düşünüyorum. Ee, nedir? Anlık aktarımda aktarım onaylar diyelim. Onaylar. Veyahut, veyahut onay diyelim. Yani aktarım, anlık aktarım olacak mı olmayacak mı? Onay istenecek ve benzeri. Web aktarımda günlük stok bilgisi. Aslında bu web aktarım ayarlarını günlük stok bilgisi, günlük satış bilgisi, mağaza genel raporu. Bunu şöyle düşünüyorum. Ee, birden fazla evet, bunu çıkartabiliriz de. Zaten web modeli yapmıştım. Ama çıkarmaya da gerek yok arkadaşlar. Şimdi timer kullanmayacağız. Satış yaptıktan sonra olacağı için. Bunlar da aynen bunlarla ilgili ayarlar olsun arkadaşlar. Veya burada şey yapabiliriz arkadaşlar. Günlük stok bilgisi olmasın. Günlük stoğu bırakın. Günlük satış bilgilerini mesela web sayfasından birden fazla ol, eğer mağaza olduğunu, olduğunu düşünürsek, birden fazla mağaza olduğunu düşünürsek günlük satış bilgilerine bakabiliriz. Aslında arkadaşlar burada şey de yapabiliriz sanki ya.
Günlük satış bilgiye bunu ana formda yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şurada hoş olur aslında, şu bölümde. Ana formda şöyle göster. Şöyle düşünün arkadaşlar. Şurada anlık olarak ya da şurada bir yerde anlık olarak gözükebilir arkadaşlar. Yani firmaların yaptığı satışlar, günlük satış, günlük stok bilgisi, satış bilgi vesaire. Mağaza genel rapor. Mağaza genel rapor burada gözükmesine gerek yok. Vesaire vesaire. O şekilde yapalım onu. Hmm. Mail sistemini yapmıştık. Admin panelden kullanıcı bilgilerinin şifre işlemleri diyelim. Ama kullanıcı şifresi işlemleri. Ee, şifre işlemlerini silelim. Yeniden yapılandıracağız bunları çünkü. Kontrol Shift şöyle. Evet arkadaşlar. Kullanıcı şifre işlemleri ile ilgili diyeceğiz. Kullanıcı şifre kullanıcı şifre işlemleri kullanıcı şifre işlemleri kullanıcı şifre işlemleri olacak. Ee, sonra genel itibariyle arkadaşlar şöyle bir düzen yapacağız işte. Fazla video uzamasın diye yapıyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yapalım. Kullanıcı adı, şifresi, data grid'den gene bir data grid koyduk. Data grid'den tıklayacak. Veriler buraya gelecek. Kullanıcı adı, şifresini girecek ve onaylayacak. Bitti. Kullanıcı şifre bu olacak arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar kullanıcı şifre işlemlerinde yaptığım gibi admin yani yetkili şifre yetkili şifre işlemleri de aynı şekilde arkadaşlar tıklamayla kullanıcı adı ve şifresini girip de değiştirme yapacak arkadaşlar. Hmm, bu da tamam. Mail bilgileri. Mail bilgileri biraz uzun olacak arkadaşlar. Onu öbür dersimizde göstereyim.